Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Pixelmon bölümündeyiz. Yanımızda kimse yok ve server'a saat 10'da girdim pazar günü ve serverda liste bakalım. Serverda toplam 16 kişi açık ve bu sayı gerçekten çok az. Bir saniye duyuru yapacağım, sonra videomu başlayacağım. GMS. Server'a bu kadar daha az ilgi olmaya devam ederse server'ı bir dahaki yaza aktaracağım. Yani bir dahaki yaz yaptığınız her şeyle birlikte devam edebileceksiniz. Ama ilgi yeniden olmaya başlarsa bu videodan sonra tabii server açık kalacak. Boşuna boşuna server açık da tutmaya gerek yok. Cumartesi pazar bile 16 kişi girerken. Belki sabah diye böyledir, bilmiyorum. Geçen hafta full 50 çekiyordu. Yine böyle olmasını istiyorum. Niye azaldığını anlamıyorum. Her neyse ben nerede kalmıştım? Pokemon'larımı geliştiriyordum ve biraz daha geliştirdim. Siz görmemiş olabilirsiniz. Luxio var. Gitti ama. Move out. Adamın Articuno'su var lan. Aa, Articuno'yu nereden bulmuş hayvan? Neyse gelin Pokemon'larım. Thorn. Thorn Rip'ti değil mi? Aynen o yüzden. <laughs> Yalan değil, yeminle ben Mewtwo'yu almak için 2 M para verdim. <laughs> Bende ne kadar para var? Money, money, money. 15 milyon para var. Niye böyle bilmiyorum. <laughs> Her neyse. Bunları şu an kullanmayacağız. Her neyse. Pokemon'larımızı kasmaya devam edelim. Luxio'nun son levelini görmek istiyorum çünkü. 39 level Hunter satılır. Ah, biri şurada ağaç çıkmış. Bu ağaçlar her yerde çıkabiliyor. Çıkınca da çıktığı yeri bok ediyor. 2 tane yan yana, 3 tane çıkmış. Oo, biri buraya gömülmüş. Oo, combo olmuş şuraya. Hüseyin'in evi mavi olmuş. Bizimki duruyor ya, bizimki iyi. O dropper eşyası galiba öyle bir şey yapıyor. Bunu yapanı görürseniz eğer bana bildirirsiniz. Bildirene zaten ödül veriyorum. Bildirene Iron Whip vereceğim. Kanıtlarıyla birlikte, fotoğrafıyla birlikte gönderene, server griefleyene falan Iron Whip vereceğim. Fotoğrafıyla birlikte gönderene yalnız. Sınırsız ban yiyeceksiniz tabi böyle bir şey yaptığınız anda. Her neyse, biz nereye gidelim şimdi? Mewtwo'yu almak için 2 M para verdim diyor. Bana ne ya?
Yapabileceğim bir şey yok. Sen millet seni kandırsa benim yapabileceğim bir şey yok. Bum bu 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 bum bum buru buru bum bum buru buru bum non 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 non. Sen Mewtwo'yu nereden buldun? Artı Yunan var zaten. Neyse gelin vs atalım. Oha. 100 level. Ve herkes hayvan gibi mi ya? Ben gidiyorum ya. Vallahi buralar çok sıktı. Uzaklara gideceğim. Oralarda vs. O ne lan öyle? O yuvarlanan bok çuvalı. Şey. Sümüklü böceği. Oo, Ozim bölümde Legendary Pokemon spamlandı. Yani kim okyanusun yakınındaysa oranın en dibinde efsane spamlandı. Ya, okyanusa gitmemiz lazım. Oraların altını videoda çıkması böyle bir şey niye oldu? Yani efsane alma ihtimaliniz var ama günde bir kez ve bir şanslı kişinin yanında çıkıyor ve de onu da bulması biraz zor. Mesela bu okyanusun en dibinde çıkan bir efsane, yani ona öldürmeniz için okyanusun en dibine inip nefes almanız lazım. Bunun için de bir balinaya ihtiyacınız var. Balina Pokemon'u. Ya onun gibi bir şey. Suda nefes almanı sağlayacak bir Pokemon. Ha bak burada şeyler çıkmış. Şunu koyanlara bir bulmak istiyorum. Ağzına vuracağım onları bulunca. Yapıyorsunuz bari habire yapmayın. Ben hocam bu biyoma gitmek istiyorum. Nerede hocam ya? Burası denizin en dibi değil. Burası jungle. Pixelmon'un 3.2.9 versiyonu da çıktı. Onu server'a yükleyecektim ama 2-3 tane Pokemon geliyor ve habire bununla ilgili video çekmek istemiyorum. Habire bununla ilgili video çekmek istemiyorum nasıl yükleneceği ile ilgili. 4 versiyonu çıkınca onu yapacağım. Çünkü tam 4 böyle sayı olarak. İyi şeyler gelecek diye düşünüyorum. Belki efsane Pokemon gelebilir 4'te. O yüzden böyle bir şey yapacağım. Ne geleceğini çok merak ediyorum efsane olarak. Benim istediğim çok güzel efsaneler var. Rayukai var. Başka şu an aklıma gelmiyor. Latios var. Lapios mu? Latios mu? Adını. Aa, bir buraya combo yapmış. Gorgo, Gorgo, Gorgo. Bakamıyorum ki. Şuraya bir hopper koysa altına, ağzına sıcak bir sandıkların da hiç bilmiyorsunuz. Hopper koyduğunuz anda sandığın altına, yani normal dünyaya ev yapmayın kazılabilen yere. Oranın altını kazıyorlar, bir tane hopper koyuyorlar ve sandığınızı boşaltabiliyorlar. Yani bunun için üzgünüm. Biraz akıllı olun.
Bir Türk hak değil mi? Habire bug yapmaya çalışacak. Milleti griflemeye çalışacak. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ne bu? Kaç levelsin sen? Güzel gel. Sandslash, Sandslash. Gengar. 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 Sucker Punch. Tek at onu. Hadi atamadım. Shadow Ball. İşlemiyor musun? Shadow Punch. Shadow Punch. Dream Eater. Ne oluyor bilmiyorum. Shadow Punch. Vur öldür işte. Level atladı. Combusken. Ben onun dövüş halini istiyorum. Blaziken olsun. Blaziken. Blaziken best. Kaç dakikada video çekiyorum? 5 dakika desek. 5, 15, 25. O ne lan, uçuyor. SA, SA. Rail, rail, rail. Küçük develer. Ne yaptınız la buraya? Doğallığı bozulmuş buraların hep. Ben yemek yiyeceğim. Bir sürü yemeğim var benim, ne güzel. Balık tutuyorum. Yiyorum. Et met işte. Siz bana atıyorsunuz, nereden buluyorsanız bilmiyorum. Spawn'ın orada yemek satın alma yeri var. Oradan paranızla yemek alabilirsiniz. Biri buraya patlatmış. Gömmüş yani direkt. Her yeri soymuşlar. Sonra slash money yapıp satmışlar. Slash hunt yapıp satmışlar buralardaki. Her şeyi. Helal olsun, ne diyeyim. Soygun. Artık videoları daha kamerayla çekeceğim. Ben bu video hariç bunu da açmaya üşendim kamerayı. Sabah sabah tipim rezalet olduğu için kamera açmadım bunu. Ben diğerki videolarda kamera açacağım tabii ki. Ben şuralara geleceğim. Şuralara. Şuralar, şuralar. Güneş ne güzel de parlıyor. Sandslash. Sandslash'e Quilava ile saldıralım. Quilava dur. Ya move on. Ya move on. De buna işlemez ki. Ben niye bunu aldım ki? Bunu alacak. Go Gengar. Shadow Ball. Sandslash. Bir şey deneyeceğim. Öldürmeden. Öldürdü. Allah belanı versin. Defense Cruel diye saldırı mı olur arkadaşlar? 48 puanlık şeyimiz var. Keep inventory olduğu için ölmüyorsunuz. Ölmeyince de zeka puanlarınız birikiyor. Mesela benim 48 var. Bir tane enchant table bulursam basabilirim de o da Quantum Leap evlerinde bulunuyor. Oraya nasıl gireceğim? Kaçak gireriz. Bir şey olmaz. Aha. Aha. Aa yok. Sen Sandslash'ın küçüğü. Ben değişik bir şey sandım.
Gideceğim buralardan, buralardan. Ne yapmışlar lan buraya? Ben keşfedilmemiş bir yer bulmak istiyorum. Çok uzaklara gitmek istiyorum. Yeter artık. Statik şey vardı, şair vardı burada. Orbunuzu doldurarak buradan efsane çıkarabilirdiniz. Ama yerini tam bilmiyorum şu an. Ve şey şairlerini de bulmuşlar. Frozen şair bulmuşlar. Elektrik bulmuşlar. Başka? Başka ne vardı? Fire'ı da bulmuşlar. Hepsini bulmuşlar ama yerlerini ben bilmiyorum şu an. Araştırırsanız bulabilirsiniz etrafta. Biraz zor çıksa da, aa, orada magma var. Oo, gel. Gel babana gel. Gel gel gel. Ah gel. Sea. Sea. Water Gone. Magmar. Birader senin su saldırın yok mu ya? Sen su Pokemon değil misin? Magmar. Helal olsun. 38 tane Pokemon'u öldürdün. Ben gideceğim buralardan. Gel lan Diglett. Marka yürümeyi bilmiyorsun ama iyisin dedi. Yürümüyorsun ama olsun. Numel. Numel. Küçük deve. Numel. Buraları satmışlar mı? Ne yapmışlar? Niye her yeri kazmışlar anlamadım ki. Neyse beni ilgilendirmez. Burası spawn'ın dışı. Spawn'ı grieflemek suçtur ve sınırsız ban sebebidir. Banları o kadar abartmıyorum yani. Şu an serverda sınırsız ban alan 2-3 kişi vardır. Birilerininki sürelidir. Bir süre sonra açılıyor yani. Ben ne bulursam her Pokemon'dan alsam mı acaba? Pokemon şey yaparız, koleksiyonu yaparız. Aynen aynen. Bakan bir sürü 25 tane Ultra Ball'un, Premier Ball'un falan var. Ne bulursam alacağım lan. Her Pokemon'dan toplayacağım. Mega Pokemon eğitmeni alacağım. Mesela Poliwag gel. Gel senden alacağım ya. Seni çok seviyorum. Gel. Muntlo. Muntlo. Olmuyor ki. Gengar öldürme. Gengar öldürme. Gengar sakın öldürme. Gengar vursana. Tamam. Gengar. Ultra Ball atalım. Bir sürü Ultra Ball'umuz var. Ultra Ball niye gözükmüyor orada? 25 tane olunca gözükmüyor mu birader? Ball.
Girecek ya, her türlü girecek o. <sighs> Oğlum onun içinden nasıl çıkabiliyorsun sen ya? At normal at. Ve yok oldu Pokemon yani. Eğer Pokemon almaya çalışıyorsanız savaştayken almaya çalışın. Eğer savaş bittiğinde alamamışsanız o yok oluyor. Yani üzgünüm. Böyle bir bug var. Düzeltebileceğim bir şey yok bunu. Buna gelir ya Luxury. Luxury'e gelir. Hadi. Bütün Pokemon'lar... Aa geldi, tamam. Birader. 25 tane Ultra Ball'umuz var. Koş koş yakala havada. Bak aldım. Şuna da savaşa girelim. Magmar. Abi soktu yalnız ha. Pokeball. Hah, Ultra Ball. Gelecek. Yani gelmeyebilir sarıda da. Ultra o kadar iyi yakalama yeteneğine sahip değil ya. 25 taneyle yakalarız. Yani o çok rahat. Aa geldi. Okey, heal yapalım da eve dönmek zorunda kalmayalım. Abi hile yaptın, hile yaptın abi, hile yaptın demeyin. Durur musun yerinde? Fire. O ölür buna. Quiver alalım. Removal. Removal. Öldü lan. Moonball. Take down. Vursana lan. Ah ölüyor, tamam. Tek atıyordu lan. Pokeball. Ultra Ball. Drill drill drill. Aha içeride Fly Dragon var, ondan yakalayacağım. Bütün Pokemon'lardan yakalayacağım. Mega Pokemon eğitmeni. Senden almadık değil mi? Gel. Okey. Gitme lan geri zekalı. Dur bekle. Luxio. Lan 2 saniye dur. Onu yakalayacağım, bekle. Seninle uğraşmak istemiyorum. Durur musun? Hı. Dark Fight. Oha. Ebeğin amı. Vur lan anam. Mud shot vur. Öldür demedim. Vur dedim. Degaladek, degaladek. Ha, bununla kapışırız, bekle. Quivila.
Lag girdi. Hah, düzeldi. Serverda az kişi olunca lag da girmiyor. En azından iyi yön bu. Ember. Öldürüyordun lan yavaş. Removal. Pokemon arkada, biz oraya atıyoruz. Topu ne güzel. Baktığımız yere atıyor. Olsun olsun. Efektler çok güzel. Pokemon topunu attığınızda yere sekiyor Pokemon topu, sonra yukarı gidiyor. Öyle oluyor. Party is full diyor. Tabii ki party full. Aa, Fly Dragon. Yok lan, bu Fly Dragon. Bu değilmiş. Bu ne lan böyle? Sen nesin la böyle? Sen ne gerizekalı bir şeysin böyle. Fire Blabber. Birader dalga mı geçiyorsun? Heh, gölgesine atıyorduk değil mi? Doğru. Magikarp. Magikarp. Shadow Punch. Shadow Punch. Shadow Punch. Ölmesin. Ölmedi tabii ki. Aa, Ultra Ball. Mega Pokemon eğitmeni. Benim. Aldık mı? Evet. Tabii ki de aldık. Magikarp'ı 19 levelde lava atıp sonra geri suya sokup Rare Sand verirseniz ve değişik bir rengi oluyor. Onu size göstereceğim belki. Bekleyin. Alalım da önce bir. Removal. Tek atmayaydın iyiydi. Neyse, başka Magikarp buluruz. Bana bir PC lazım. Çünkü spawn'a mı gitmem lazım? Spawn'a. Spawn. Spawn. Heh, geldim. O ne lan öyle? Jinx Jinx diye hero mu olur? Evet, her şeyden almışız. Fake yapalım. Aldığımdan almak istemiyorum bir tane daha da o yüzden. Pokemon'lar yok oldu. Bakın abi, şunu diyorum bak, yere sekiyor, açılıyor ve süper bir görüntü. Bundan iyisi var mı ya? Sana aldım değil mi? Aynen. Deglade, deglade. Deglade, deglade. Bu bölümde toprak biyomundaki Pokemon'ların neredeyse hepsini yakalamaya planlıyorum. Numel yakaladık mı biz? Numel. Numel yakaladık mı bilmiyorum. Neyse, yakalayalım. Normal vur var, normal. Düz vur. Tackle vur. Öldürme lan adamı. Heh, güzel. Pokemon Ultra Ball at.
Bok gibi para var. Alırız zaten Poketop'un. Ne olacak? Böyle güzel bakışlar içindeyiz. Aldık, süper. Başka var mı? Numeli aldık. Diglett aldık. Şundan aldık. Aha, Krabby. Magikarp'ın yüksek level alanı var mı? Aha, 19. Tam. Tam istediğim gibi gel. Sakın öldürme. Sakın öldürme. Ember vur bir tane daha. Tamam, süpersin. Ultra Ball. Benim bir tane Rare Sand'im olması lazım. Neredeydi o ya? Evde miydi? Lav bulamayız ki serverdan. Kapattım. Nerede benim sandığım? Ha, bir tane var, güzel. Şimdi gençler, Game Mode'a gelip size bir şey göstereceğim. Çok güzel bir şey ama bak. Lav yapamayacağım için lav bulmak zor şu anda. Lav'ı siz de bulabilirsiniz madenlerin dibinde falan. Ama kapalı olduğu için sadece bir blok olarak bulabilirsiniz. Neyse durun. Şimdi PC alalım da elimize Pokemon alalım. Şöyle alalım. Aldık. Şimdi Okey'in. Şimdi iyi izleyin. GM0. İnşallah olur. Pokemon gözükmüyor abi. Bug'da kaldı. <sighs> Başka gözüküyor mu? Hiçbir gözükmüyor. Süper. Tam şey yapacakken niye böyle bir şey olur ki? Girelim bir daha yap deneyelim dur. Removal. Heh, orada olmaz. Ne geçiyor? Tamam balık gel buraya. İşte yanıyor değil mi? Sonra bunu alıp suya atıyorsunuz. La olmadı, dur bekle bir daha gel. Olmadı bir daha. Rare sen de üstümde. Tamam bir daha dur. Okey heal. Tamam şimdi izleyin. Yanıyor ya bu. Sonra bunu alıyorsunuz. Sonra bunu alıp burada geliştiriyorsunuz. Şimdi bakın. Hadi hadi.
Hadi. Olacaksın, inanıyorum. Olacaksın. Oha, hayvan gibi büyüyor lan bu. Bir balık daha ne kadar büyüyebilir? Oh, ağzı yüzü kaydı. Oh, işte bu kadar. Gyarados. İşte bakın. Lav Gyarados'u. Çok güzel değil mi? Bayağı güçlü bunlar ha. Neyse. Okey, geri yapalım, sonra bölüm bitirelim şurada. PC'mizden şunu geri koyalım. Sonra şunları alalım. Lava atalım. Şunu da at. Tamam, güzel. Başka almadığımız Geodude var. Bir dahaki bölümde kum biyomundaki bütün hepsini toplamaya çalışacağız. Ondan sonraki bölümde jungle'a veya başka bir yere geçeceğiz ve oradakilerin hepsini toplamaya çalışacağız. Bütün Pokemon'ları toplayıp Master olacağız. Neyse, bu bölümde bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.